Hoş geldin ya şehri Ramazan. Hoş geldin gönül iklimini besleyen rahmet ve bereket ayı. Ne kutlu sana kavuşmak, ne kutlu, mutlu seni bir kez daha yaşamak. İslam aleminin kutsal ayı 11 ayın sultanı Ramazan kılınacak ilk teravih namazının ertesi günü başlayacak. Elazığ'da ilk teravih namazı 21.33'te kılınacak. Aynı gece sahura kalkacak İslam alemi. Ramazan ayına merhaba diyecek. İlk iftar Elazığ'da 19.53'te yapılacak. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlamasından dolayı en kutsal ay olarak da kabul edilen Ramazan'da Müslümanlar oruç tutmak için bu gece sahura kalkacak ve günü oruçlu geçirecek. Müslümanlar için 1000 aydan daha hayırlı olduğu kabul edilen Kadir Gecesi'ni de içinde barındıran Ramazan ayında orucu en erken Hakkarililer, en geç de Çanakkale'liler açacak. Ramazan'ın ilk günü imsak vakti Elazığ'da 3.02 olacak. İftarını açan Elazığlılar teravih namazı için 21.34'te camileri dolduracak. 1 Temmuz'da ise Kadir Gecesi kutlanacak. Ramazan ayını 4 Temmuz'da tutulacak son oruçla uğurlayacağız. 5 Temmuz günü ise bayrama erişeceğiz.